Merhaba arkadaşlar, Süper Oyuncu kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Clash Royale oynuyoruz arkadaşlar. Ben gördüğünüz gibi dördüncü arenadayım arkadaşlar. En son Furkan'la çektiğimde sanki üçüncü arenadaydım. Arkadaşlar hemen girelim. İnşallah bu eli yeneriz arkadaşlar. Ben kamera arkasında bayağı yendim ve düştüm arkadaşlar geri. Bol şans diyor arkadaşlar, belki yeneriz. Adamın ne koymasına bağlı yani. Adam güçlüyse yenildik. Değilse yenilmedik. Arkadaşlar ilk önce o koysun diye bekliyorum. Ne koyacaksa çünkü herhalde koymayacak. Böyle yapıyor. Şöyle atayım. Arkadaşlar adam şu an bize güzel daldı. Böyle yenilebiliriz. Şu an adam bizi can farkıyla yeniyor. Söyleyeyim onu da. Arkadaşlar adamı şöyle bir tane de roket atalım. Arkadaşlar bu arkadaş güçlüye benziyor. Biraz zor yeneceğiz herhalde. Bir tane daha prens atayım şöyle V C. Bir, arkadaşlar birinci level prensim. O yüzden yani prensi daha henüz ikincisi çıkmadı prensin. Arkadaşlar şu an can farkıyla adam bizi yeniyor. Ben hiç vuramadım kuleye şu an gidip elimle. Roket sayesinde aldık o kadar canı. Bunu berabere bıraktırabilirim arkadaşlar. Ama tabii iksirimiz hızlı dolur, dolarsa arkadaşlar biraz zorlanacağız herhalde berabere bıraktırmaya. Çünkü adam bizim canımızı sekiz yüze indirdi gördüğünüz gibi. O yüzden dalamıyorum. Arkadaşlar adamı şöyle ateş top attım. Tamam arkadaşlar, çeviriyoruz şu an evi. Çeviriyoruz şu an eli arkadaşlar. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Çevirdik arkadaşlar. Berabere bıraktıracağım herhalde arkadaşlar. Ama arkadaşlar ya bayağı vuruyor bu minyon ordusu. O yüzden berabere de kalmayabiliriz.
Arkadaşlar ben bunu eli berabere bıraktırmayı düşünüyorum. Ama adam güzel dalıyor şu an bize. O yüzden yani sıkıntı da olabilir. Arkadaşlar o olayı alır. Olamadı. Arkadaşlar şöyle şuraları şey yapalım da temizleyelim. Arkadaşlar gene yeniliyoruz herhalde ya. Arkadaşlar gene kasıyor. Çok kötü. Kastığı için yenildik. Arkadaşlar şimdi şu an yenildik ya ama niye internet böyle şey oldu ya? Böyle olmuyordu. yirmi bir'e düştük. Kesin altmış kaldık arkadaşlar. Arkadaşlar ya niye böyle oluyor hep? Bir tane yeğenim vardı arkadaşlar. O beni geçti. Şu an yani. Ben geçmiştim yeğenim, yeğenim de beni geçti. dört yüz kupa yaptı. O yeğenime gideceğim arkadaşlar. Yeğenimle beraber video çekeceğiz. Yeğenim diyorum, kuzenim. Video çekeceğiz onunla. İşte o yüzden. Arkadaşlar niye böyle internet çekmiyor? Aa, internetim yok. Arkadaşlar Turay'ı biliyorsunuz. Gülmeme challenge çektik. Onunla şey Hüseyin diye bir yeğenim var. O konuşmuş. O yüzden yani. Hop. Arkadaşlar şunu beş dakika internete götüreyim. Yoksa internetimiz çekmeyecek. Gördüğünüz gibi doksan iki kupa yapmış. beşinci arenaya geçmiş. Beni de geçirmesi için götüreceğim arkadaşlar. Tabletim oraya. Orada oynayacağız. Berk. Bu arkadaşlar profilini görüntüleyeyim mi? Of arkadaşlar ezik ya. Biz bu bile buraları hızlıca geçecek. Klanını görüntüleyelim şunun arkadaşlar. Uf arkadaşlar elli kişi var. Cici kuş diyeyim.
Cemal'e bakalım. Profili görüntülü. İkinci arena. Arkadaşlar bu Cemal bana şey atıyor. Dostluk savaşı. Kısıtlı deste. Adamı arıyorum ama her seferinde. Sadece bir kerecik yenildim arkadaşlar. Arkadaşlar Gangar'da o, ho, Koma Hırrımbuk'un kardeşi oluyor. Ama ondan büyük tabi. Ve arkadaşlar bunun yayınlanmasına altı gün kaldı. Arkadaşlar bana bunlar lazım. Bu beşinci arenada mı açılıyormuş? Bakın. Bana bu lazım arkadaşlar. Büyük Pekka destansı. Bu sıradan. Bu ender. Bu destansı. Bir de bu destansı lazım. Bir de iskelet ordusu lazım arkadaşlar. Bu kartların bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı kart lazım arkadaşlar bana. Ondan gerisi zaten kolay. beşinci arenaya geçince mi açılıyormuş zehir? Evet. Uuu, ayna beşinci arenada açılıyormuş arkadaşlar. Uuu, kıvılcıma da yaklaştık bayağı. İki fark var. O gideceğim yeğenim beni yükseltir. Elit barbarlara da yaklaşmışız arkadaşlar. Az aklıma gelmedi, o yüzden dertimden beri üstüne basıp duruyorum böyle. Bu çok güzel arkadaşlar. Dart Goblin. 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 Söyledim mi? Söyleyemedim kesin yine. Arkadaşlar biz burada dolu dostluk savaşı attık. Hatta bir tanesini göstereyim size. Bunu Tural attık kısıtlı deste. Ben tabii ki arkadaşlar gene aynayı aldım. Aynasız olmaz çünkü. Burada şimşeği alacağım arkadaşlar. Ben burada çok güzel alıyorum arkadaşlar Tuğra'yı.
Gördüğünüz gibi şimdi oduncuyu atacağım. Sonra arkasından ayrıyla bir tane daha oduncu atacağım arkadaşlar. Tuğra şanslı çıktı yalnız. İki dondurması var. İki oduncu alıyordu herhalde arkadaşlar. Öyle diyebiliyorum. Ama bu cehennem haritası çıktığı için kötü oldu arkadaşlar. Arkadaşlar Tuğra'yı aldık. Tabii bir şey koymazsa aldık. Alamadık. Alıyoruz diye hatırlıyorum. Şimşekle alacağız şimdi arkadaşlar bunu.
Senin videon var ya.
Arkadaşlar geldim. Gördüğünüz gibi üç taş çektim. Böyle gördüğünüz gibi Tuğra'ya. Ama şu yenimi yenemiyoruz işte. Koma hırırım buku. Ben bunu alırım tabii ki arkadaşlar. Ya da ateş topunu mu alacağım? Burada düşünüyorum kesin. Bunu alırım arkadaşlar. Bunu alacağım. Bunu alırım. Şu an arkadaşlar izliyorum. Savaşmıyorum. Ezberlemişim neyi alacağımı. Uuu, yeğenime Dart Goblin'i çıkmış arkadaşlar. Güzel. Dart Goblin'i güzel vuruyor arkadaşlar da. Yeğenim alabilecek mi bu eli? Onu merak ediyorum. Alıyordu herhalde arkadaşlar. Hiç bakmadık da. Mega Dalko alacak arkadaşlar orayı. Herhalde. Bilmiyorum arkadaşlar, fazla hatırlamıyorum da yeğenim oraya oduncu koydu. Bana oduncu çıkmadı arkadaşlar. İyi ki bu domuz binisini almışız. İlk defa görüyorum arkadaşlar şeyin öyle vurduğunu. Aldım arkadaşlar. Daha yeğenim de benim orayı alamamış arkadaşlar daha. Yeğenimi belki yenebiliriz. Arkadaşlar burayı hızlandıramıyoruz mu? Hızlandıralım. Çünkü arkadaşlar dakikamız az kalmış.
Hızlıca gidelim. İnşallah güzelce görüyorsunuzdur arkadaşlar. Gözüküyor bende arkadaşlar güzel ya. Yeğenimi yendik arkadaşlar. Oo, yenemedik. Yendik. Güzel yendik yalnız arkadaşlar yeğenimi. Video sonlandıralım. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bir de kesinlikle yorumda yazmayı unutmayın ve hoşça kalın.